Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu sefer Arya Bahar ULUTAŞ çekmiyor, ben çekeceğim. Kışkır Ay kardeşime kışkırtma yapacağım. Kardeşim Deniz'e. <laughs> Köpeğimiz Papi'nin su kabını alıp onun uyurken üzerine dökeceğim. Tabii kız ama böyle şeylerden yine de hoşlanmaz benim kardeşim. Hadi gel gidelim gidelim. Çık çık anneciğim. Anne. Efendim kızım. Köpeğimiz Papi'nin su kabını verir misin? Aks. Ay, çok temizlik yaptım, yoruldum. Hadi ben bana müsaade. Ne yapacaksın kızım? Bu uygulama yapınca Deniz sana söylesin. Ha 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 ha. Çık. Kapıyı aç, açtım. Ay. Biraz L P S Macaron Steve'in için aynısı olacak gibi ama ben farklı yaparım arkadaşlar, merak etme. Deniz. Ay abla abla ödümü patlattın ya. Uyuyorum ya. Yine akşam saat kaçta uyudun? Ya L P S Macaron Steve'nin ki gibi yapıyorum ya. Her neyse. Kaçta uyudun? Söylesene. Gece saat üçte. Aa, aynı olmadı. Hmm, çok geç yatmışsın. Ya aynı söylüyorum. Ay, saçmalıyorum. Ya. Görürsün sen. Görürsün. Görürsün. Piş. Ee, seni anneme söyleyeceğim. Aa. Aa. <laughs> Çok üşüyorum. Aa, kafam terbiyesiz. Bu işin başlıyor. Burada bitmez. Bir de yerde yatmış. Kalk Deniz ya. Kalk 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 kalk. Kalk kalk kalk. Bir de kalkmıyor.
Deniz ya bu ne hal? Abla bırak, abla bırak, abla bırak, abla bırak, abla. Peki. Bir de onun odasında kalayım. <laughs> Kızım, babana arabanın benzinini koymasına yardım eder misin? Tabii anne. Araba benzini mi? Ha ha ha. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Çuk. Kızım yardım et. Ben, ben öbür yerleri kontrol edeyim. Tamam, tamam mı kızım? Tamam babacığım. Abla su getirir misin? Lütfen. Ay sana da kıyma, kıymak bilmiyor. Ay nasıl da kandırdım ama. Demek kandırdın ha? Kandırdın, duydum. Göreceksiniz arkadaşlar. Nasıl da şey yaptım ama. <laughs> Ay yüzüm. Yüzüm. Oh. Yüzüm çok acıyor. Oh. Oh. <laughs> İlaç mı koydun yine ya? <laughs> Ne kadar da komik. Horlama ilacı. Yani karışımı kendim yaptım. Ee, okulda arkadaşlarım bana öğretti. <laughs> Ne kadar da saftiriksin. Ablaya böyle denilmez. Bu iş burada bitmeyecek. Hı hı. Hı hı. Görürsün. Senin yatağına iğne koyacağım. O ıh, iğne var mı şurada? Ah, buldum. Bu iş burada biter. Ya, ya da bitmez. Başka şakalar bulur. Çakal şey.
Ay, uykumdan da uyandırdı beni. Aa popom, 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 popoma yine battı. Aa, aa popom, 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 popom acıdı. <laughs> Anneciğim, anneciğim, anne babam acıdı. Anne babam acıyor. Anne, anne, anne. Tüylerim yan yana sıçı, kulaklarımın kulaklarımın üstündeki tüyler havaya kalktı elektrik çarpmış gibi. <laughs> Anne, anne, anne. Ay yine ne oldu? Bu kaçıncı? Anne babam çok acıyor. Ablam yatağıma yine koymuş. Yatağına yine koymuş. Eşek şaka... Eşek şakalarını sona erdirmek zorundayım. Bir daha eşek şakası yaptığınızı görürsem mahvederim. Mahvederim, odaya ceza olur. Ha. Bu arada öyle. Ablama ceza ver, ver anne ya. Sus. Sesini çıkarma. Öf, amma da kıymetimizmiş. Köpek suyunu içtiğinin farkında bile değil. Ay, kameram düştü. Aa, köpek suyu içiyorum. Yazıklar olsun ablama. Hipnoz etti beni. <laughs> Çok komikti. Yok, ben yardım edeyim. Baba oldu mu? Bakayım kızım. Evet evet. Sağ ol kızım. Rica ederim baba. Aa, ama çok komikti. Sizin halini görmeliydiniz ya. Bu iş burada biter. Diyeceğim ama sen benden daha akıllısın. Um, araba. Kaşıntı tozu dökeceğim. Ve iğne koyacağım. Bir de kaşıntı tozu dökeceğim üzerine. <laughs> Yapıştırdım. Ve gitsin araba. Hı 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 hı. Hı hı hı. Hmm. Acaba ne yapsam bunu, hangi şakayı? Ay, bir şey battı sanki. Aa, kışkırtma yapacakmış, yapamamış. Ay bu ne, çok kaşınıyorum. Çok kaşınıyorum. Çok kaşınıyorum.
Çok kaşınıyorum. Çok kaşınıyorum. <laughs> Abla ne yapıyorsun? Solucan gibisin. Maşallah. Çok kaşınıyorum. Demek öyle ha? Aa, İmdat. İmdat. Arkadaşlar kanalıma abone miau. Abone olmayı unutmayın. Ay vuruyor. Ha? Ne vuruyorsun ya? Ve like atmayı unutmayın. Gel buraya.